Merhabalar, ben Hasan Yalnızoğlu. bin dokuz yüz yetmiş dörtte İstanbul Pendik'te doğdum. Aslen Rizeliyim. Çocukluğum İstanbul ve memleketim Rize'de çay bahçelerinde geçti. Yüzme, futbol, jimnastik gibi birçok spor dalıyla daha çocukken ilgileniyordum. Lisede yedi zayıf getirince okumak istemedim. Ancak arkadaşlarım arasında alay konusu olunca gurur yaptım ve yeniden okula döndüm. Lisenin ardından Marmara Üniversitesi Beden Eğitimi ve Spor Yüksekokulu'nu dereceyle bitirdim. Ama bugüne gelene kadar marangozluk, anketörlük, boyacılık gibi çok sayıda işte çalıştım. Seyirci olarak gittiğim bir televizyon programında beni gören bir yapımcıdan mankenlik teklifi aldım. Önce kabul etmedim ama sonra bin dokuz yüz doksan yedide Best Model of Turkey yarışmasına katıldım. Rakiplerim arasında Kenan İmirzalıoğlu da vardı. Finale de kaldım. Kenan İmirzalıoğlu'yla aynı puanı aldık ama Kenan İmirzalıoğlu birinci seçildi. Organizatör Erkan Özarman Kenan İmirzalıoğlu'nu seçti. Erkan Özarman daha sonra beni Hindistan'da yapılan Master International'a götürdü. Bu yarışmada da dünya ikincisi oldum. Bundan sonra mankenlik yapmaya başladım. Bugünlerde izlediğim bir dans grubu aklımı çeldi. Yıldız Teknik Üniversitesi'nde ders alırken Sultans of the Dance'ın sınavına girdim. Çok beklentim yoktu ama elemeleri geçtim. altı ay sonra bu grubun baş dansçısı oldum. Grubun yaşadığı bir fikir ayrılığı nedeniyle yeni bir oluşuma gittik. Yeni ismimiz Anadolu Ateşi oldu. Bu ekiple birlikte büyük başarılara ve görkemli gösterilere imza attım. Birkaç sene sonra da kendi dans grubumu kurdum. Danstaki bu başarım bana oyunculuk kapısını da açtı. iki bin ikide yeniden çekilen Karaoğlan serisinde ünlü Camoka karakterini canlandırdım. Keloğlan'da ise bir devi, sonra Dede Korkut Hikayeleri, Son Osmanlı Yandım Ali, İncir Reçeli gibi çok sayıda filmde oynadım. Evlilik hayatımda ise iki bin yedi yılında benim gibi dansçı olan Rus uyruklu Tatyana Ruşana ile evlendim. Eşim iki bin dörtte Müslüman olup Ayşe adını almıştı. iki bin on yedide baba oldum. Kızım dünyaya geldi. iki bin iki yapımı Keloğlan'la başladığım oyunculuk kariyerimde ise on sekiz yapımda rol aldım. iki bin üçte Şişli'de kendime ait bir spor salonu açtım. iki bin on dörtte Öğrenilmiş Duygular, Güç, Cesaret, Disiplin adını verdiğim kişisel gelişim kitabımı yayınladım ve deneyimlerimi aktardım.
Birçok yarışma ve etkinliğe katıldım. iki bin on iki yılında Survivor Ünlüler Gönüllüler yarışmasında Nihat Altınkaya'nın ardından ikinci oldum. iki bin on beşteki Survivor yarışmasında da adada yüz yirmi dört gün kalarak beşinci bitirdim. Çok yönlü biriydim. Sporcu, dansçı, oyuncuydum. Bitmek bilmeyen enerjim ile sürekli çalışıyordum. Diziler, filmler derken iki bin yirmi birde Operasyon kırk bir adlı bir yarışmanın sunuculuğunu yaptım. Zorlu ve başarılarla dolu hayatım vardı. Artık bir baba olarak daha fazla sorumluluğum vardı. Ancak hayatın bana acı bir sürprizi vardı. Rahatsızlandığım için gittiğim hastanede pankreas kanseri olduğumu öğrendim. Kendimi bildim bileli spor yapan, sağlıklı beslenen, hep dans eden, yediğime içtiğime dikkat eden ben, hiç beklemediğim bir anda zorlu bir hastalıkla mücadele ederken buldum kendimi. Doktorlar hayati riski yüksek bir ameliyat ve uzun bir tedavi sürecinin beni beklediğini söylediler. Bir yıl boyunca Cerrahpaşa'ya gidip geldim. Hastalığımı yakın dostlarım hariç kimseye duyurmadım. Durumum zamanla giderek kötüleşti. Bu zor zamanlarımda eşim hep yanımdaydı. yirmi Ekim'de ellinci doğum günümü kutlamaya hazırlanıyordum. Ama maalesef bunu göremedim. on beş Ekim iki bin yirmi dörtte elli yaşıma birkaç gün kala uzun süredir tedavi gördüğüm Bakırköy Devlet Hastanesi'nde hayatımı kaybettim. Cenazem Üsküdar Şakirin Camii'nde kılındı. Cenazem kalabalıktı. Ailem, yakınlarım, sevenlerim, sanatçı dostlarım buradaydı. Kılınan cenaze namazımın ardından iki bin on yedide kaybettiğim annemin yanında Karacaahmet Mezarlığı'nda toprağa verildim. Daha kırk dokuz yaşında, genç yaşta, daha elli yaşına giremeden bu hayata veda ettim. Geride gözü yaşlı bir eş ve evladımı bıraktım. Spora, dansa, oyunculuğa, yarışmalara çok emek verdim. Hiç pes etmedim ve hiç vazgeçmedim. Yaşamak çok güzeldi. Nefes almak çok güzeldi. Ben hayatım boyunca hep disiplinli yaşadım. Disiplinden asla vazgeçmedim. Ama azmimden de vazgeçmedim. Kendimi de mutlu ettim. Hep mutlu yaşadım. Gülümsedim. Bugün yapacağınız şeyleri yarına ertelemeyin. Çünkü yarın çok geç olabilir. Emeklerimle, mücadelemle, acılarımla, mutluluklarımla, yaşadığım hastalıkla, azmimle, asla pes etmeyişimle, hep en iyisini vermeye çalışmam ile bu dünyadan geldim, geçtim. Sevgili dostlarım, sevgili sevenlerim, sevgili kardeşlerim, sizlerden bir ricam var. Beni asla unutmayın, olur mu? Beni hep hatırlayın ve dualarınızı eksik etmeyin. Benim için bol bol dua edin.
Evet sevgili sevenlerim, bana ayrılan sürenin sonuna geldik. Allah'a emanet olun, hoşça kalın. Hasan Yalnızoğlu.